Merhaba, bu canlı yayında Şila'yla sizi tanıştırmak istiyorum. Sohbet etmek isteyen arkadaşlarım sohbet etmek isteyen arkadaşlarımı bekliyorum. Güzel kızımla canlı yayında sohbet için açtım bunu. Başım ağrıyor olmasına rağmen sohbet için açtım. Güzel kızımla tanışma, muhabbet, sohbet yayını bu. Oy Emre Özdemir, Esma Özdemir, oy Esma'cığım, canım benim. Gene bir canlı yayındayız. Sohbet için açtım bunu. Bu sefer soru yanıtlama değil, Şila'yı göstermek için, Şila'yı sizlere tanıtmak için sevgili takipçilerim. Irmağın Mistik Dünyası adlı kanalıma abone olup tüm bildirimleri açmayı, beğen butonuna basmayı, ailem olmayı unutmayın. Satın mı aldın abla? Hayır, satın almadım. 5,5 aylıkken sahiplendim. Kendisi 8 yaşına girecek. Ay, çok tatlı değil mi? Sohbet için açtım arkadaşlar. Sizde sohbet muhabbet etmek için açtım bu videoyu. Hep fal sorusu yayınlıyoruz. Hep fal bakıyoruz. Biraz da sohbet olsun. Çiçekler Şila'ya gelsin. Şila sana çiçek atıyor ablalar. Çiçek atıyorlar. Maşallah diyorlar. Cici diyorlar sana. Güzel diyorlar. Çok iyi diyorlar. Ablalar seni seviyormuş. Cici diyormuş. Tüy kadar ömrü olsun inşallah ablacığım. Sağ ol, teşekkür ederim. Ben Akçay'da bir teyze vardı, bakamıyorum demişti 5,5 aylıkken. İlan vermişti. Ben de o zaman sahiplenmiştim. Şimdi 8 yaşına girecek güzel kızım. Yerim ben seni. Yermiş abla seni. Duyuyor musun Şilacığım? Duyuyor musun? Sıkıldın mı? Sıkıldın mı? Ablalar. Ablalar. Seninle tanışmak için geldi. Hangi şehirde çalışıyorsunuz? Ahmet Gaffaroğlu. İstanbul'da. İstanbul'da. Ponçiyim dediler sana. Ponçiyim dediler. Çağla abla sana ponçiyim dedi. İkimiz tek yaşamıyoruz Rabia'cığım. Bir de eşim var. Eşim ben, kızımız Şila.
Ablalar sana tatlı dedi, ponçik dedi, güzel kız dedi. Değil mi? Ablalar gelmiş, sana bakıyormuş, seni izliyormuş. Sen de kameralara çıktın. Oo, Şila YouTuber olacakmış. YouTuber olacakmış Şila. Bir sürü video çekecekmiş. Değil mi Şilacığım? Maşallah. Herkese teşekkür ediyorum. Arkadaşlar deminki yayında birazcık normale göre soruları az yanıtlamış olabilirim. Atladığım kişi varsa kusura bakmasın. Çok fazla başım ağrıyor bugün. O yüzden yayın çok uzun olmadı. Ben de size Ponçiğimle, Şilam'la tanıştırmak istedim. Bir yayın açmak istedim kısa da olsa. Muhabbet, sohbet etmek isteyenler geçmiş olsun demişsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Bugünkü canlı yayından sonra bana kızanlar, sorumu atladım diyenler olursa şimdiden kusura bakmasın diyorum. İş yerinizin adresini nasıl öğrenebilirim Ahmet? Ahmet, iş yerinin adresi yok. Bana bireyselden ulaşmak istersen Instagram hesabından yazabilirsin. Kişisel fal baktırabilirsin. Instagram adresim de burada kayıtlı. YouTube üzerinden, YouTube'dan benim Instagram'ıma ulaşıp bana fal baktırabilirsin. Ben fal yorumculuğu yapıyorum. Yaşam ve ilişki koçluğu yapıyorum. Arkadaşlar aranızda bireysel fal baktırmak isteyen olursa Instagram hesabından bana ulaşabilir. Onun dışında abone olabilirsiniz, katılabilirsiniz. Katılanlara özgü sorularımdan yararlanabilirsiniz. İleri seviye tarot eğitimi alabilirsiniz. Fal fiyatları nasıl? Rabia'cığım sen bana özelden yaz. Ben sana oradan yazayım, olur mu ablacığım? Buradan para fiyatı vermek hoş olmaz. Hepinizi çok seviyorum. Bireyselden bana ulaşabilirsiniz Instagram adresim üzerimden. Canlı yayınlar ara ara yapmaya devam edeceğim. Sorularınızı oradan sorabilirsiniz. Onun dışında bana katılıp daha çok sorulardan yararlanabilirsiniz. Daha çok ileri seviye eğitim gibi daha çok fırsatlardan yararlanabilirsiniz.
İyi ki varsınız demişsin. Teşekkür ediyorum. Siz de iyi ki varsınız. Kalp atan bütün arkadaşlarıma yürekten kalp atıyorum ben de. Rabia'cığım teşekkür ederim. Burçlarla ilgili Mayıs ayı burçları neler bekliyor videoların devamı da gelecek. Emre canlı yayın bitmişti ama ben tekrardan şöyle açmak istedim. Şila'yı gösterdim önce, köpeğimi, kızımı, yavrumu, evladımı gösterdim. Şimdi de o, sen de hoş geldin ablacığım Emre. Şimdi muhabbet sohbet etmek için açtım. Bilgilendirmeler yapıyordum. Bana bireysel fal baktırmak isteyen arkadaşlarım Instagram adresi üzerinden bana ulaşabilir. Bireysel fal baktırabilir. Fal bakıyorum bireyselde. Bu arada bütün videolarımı beğenmeyi, ne tarz videolar istediğinizi yorumda bırakmayı unutmayın sevgili takipçilerim, takipçi adaylarım. Irmağın Mistik Dünyası adlı kanalıma abone olup tüm bildirimleri açmayı, beğen butonuna basmayı, ailem olmayı unutmayın lütfen. Hepinizi çok seviyorum. Demin soruların hepsini yanıtlayamamış olabilirim. Birazcık rahatsız olduğum için. Bir dahaki canlı yayında daha çok soru yanıtlamak üzere. Sevgiyle kalın diyorum. Instagram'a nereden ulaşabilirsin Emre? YouTube'um üzerinden ulaşabilirsin. Tolga Bey yazacak şimdi Instagram'a nereden ulaşabileceğini. Fal olmadan koçluğu hangi konularda yapıyorsunuz? Ahmet, ilişki üzerine koçluk yapıyorum, yaşam üzerine koçluk yapıyorum. Yaşam koçluğu ve ilişki koçluğu üstüne sertifikam var. Yani birçok konuda koçluk yapıyorum. Spiritüel koçluk yapıyorum, ilişki koçluğu yapıyorum, yaşam koçluğu yapıyorum. Fal eğitmenliği yapıyorum, fal eğitiyorum, fal öğretiyorum. Bunu YouTube'da da yapıyorum, bireysel de yapıyorum arkadaşlar. Instagram'ıma Emre YouTube kanal sayfasından linkime tıklayarak ulaşabilir misin?
Sanki üst kattasınız. Tuvalet için dışarı çıkamaz. Apartmanda köpek için tuvalet nasıl, kedi olsaydı kumu var da. Dışarı çıkartıyorum Turkish Lessons Şila'yı. Yengeç burcunu neden sevmiyorsun Emre? Sadece burcunuz önemli değil ki. Yükselen ay burcunuz, Venüs burcunuz, bunlar da önemli. Nasıl anlıyorum? Valla ben kalktığımda götürüyorum tuvalete. Eşim de akşamları geç vakitte götürüyor. Zaten tuvaleti gelse bile belli vakte kadar tutuyor. Çok uslu bir köpeğim var. Gece uyurken tuvaleti gelmiyor. Günde 2 kere tuvaleti geliyor Turkish Lessons. Şila'yı bahane, muhabbet şahane arkadaşlar. Bana bireyselden fal baktırmak isteyen yükselen terazi. Eşimin de burcu yengeç, yükselen terazi Emre. Bana bireyselden ulaşmak isteyenler Instagram hesabından ulaşabilir. Fal baktırabilir. Satın almadım, yok sahiplendim 5,5 aylıkken. Şimdi 8 yaşına girecek maşallah. Zeynep merhaba. Ay senin de öyleymiş. Zeynep'cim sen de mi soru sormuş muydun? Emre'cim fal ücretleri değişiyor. Kahve falı en uygunu kahve falı olmak üzere. En pahalı su falı şeklinde ücretler değişiyor. Sen Instagram adresinden ulaşırsan oradan bireysel cevaplarım sorularını. Zeynep sen sorunu soramamış mıydın? Sizden beklemezdim zaten satın almayı. Sahiplendim Turkish Lessons, teşekkür ederim. Atışamadım, bana kart alamamıştır. Zeynep sorunu sor bakalım. Yetişememişsin madem, kısmetinde varmış. Şila'yı göstermek için açmıştım ama sorunu sor bakalım. Bakalım bakalım soruna. Çok imkansız bir aşkım var.
Bir yol göstermeni rica ediyorum. Nasıl bir yol göstermemi rica ediyorsun Zeynep? Nasıl imkansız? Biraz anlatırsan ilişki koçluğu üzerine yardımda bulunabilirim sana. Eğitimlerin hepsi uzaktan online oluyor Ahmet. Bir tek fal bakımlarında yüz yüze de bakıyorum. Yay ya da aslan burcu olmak isterdik. Yay burcuyum Emre ben. Yay burcuyum. Şila kısır değil Rabia. Bir kere doğumda yaptı ama yavrusunu kaybettik 2 günlükken. Hoş geldin Deniz. İlknur'cum hoş geldin. İmkansız vazgeçemiyoruz ama korkuyorum da. Karşılıklı vazgeçemiyorsanız korkacak bir şey yok. Bu çok güzel bir şey. Neden imkansız birlikte olmanız? Paranormal bir olay yaşadınız mı daha önce? Vallahi hayatım öyle zaten. Bu konuların içinde olunca öyle oluyor Emre. Ne yapmalıyım bu konuda, bir kart açmanızı istesem. Bir kart açalım Zeynep senin için. Vazgeçme diyor. Sevgine sahip çık diyor. Yasak, anladım. Şila gel bakalım gel. Senin için açtım yayını, gel. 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 Bir yayına katıl gel. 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 Şila geliyor. Kızım geldi sizle tanışmak için. Yayın dondu galiba. Şila donduk biz. Yayın dondu arkadaşlar. Sesimi alıyor musunuz?
Arkadaşlar sesimi alabiliyor musunuz? Ses var, ekran yok. Bakıyorum hemen. Geldi galiba. Arkadaşlar geldim mi? Bayılıyorum Şila'ya. Selda Ünlü. Hoş geldin Selda Ünlü. Selda'cığım hoş geldin. Fal yayınım bitti. Gelmiş. Şimdi Şila'yı gösteriyorum. Şila ekranlara tanınmak istiyormuş. Şila'ya iltifatlar geliyor. Şarjım azaldığı için ekran gitti galiba arkadaşlar. Şila esnedi. Selda Hanım geç kaldınız. Selda'cığım geç kaldı. Demin fal sorularını yanıtladım. Şimdi Şila ile tanışma faslı. Muhabbet sohbete geçtik. Şila da ekranlarda tanımak. Şila YouTuber olmak istiyormuş arkadaşlar. Olur mu Şila'dan YouTuber? İlknur sen de geç kaldın. Soruları yanıtladım. Şila için sticker atmak ister misiniz? Fal için atmayan arkadaşlarım Şila için atmak ister mi? Şila için sticker atmak ister misiniz? Arkadaşlar şarjım bitiyormuş. Ben yayını kapatıyorum. Şila'yla da tanıştırdım. Sorularınızı da az önce yanıtladım. Bana bireyselden fal baktırmak isteyenler lütfen Instagram adresinden bana ulaşsın. Eğer katılırsanız Şila orada ekranda devam ediyor bu arada. <laughs> Bana katılırsanız daha çok sorularınız yanıtlanacağı videolar olacak. Ayrıyetten ileri seviye tarot eğitimi alacaksınız. Denizciğim, çıkıyorum ben. Ablacığım ben soruları yanıtladım. Duyuruları yaptığımda bir daha kaçırma ablacığım, olur mu? Şarjım bitiyor. Şimdi kapatıyorum. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Şila için bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. Irmağın Mistik Dünyası adlı kanalıma abone olup tüm bildirimleri açmayı, beğen butonuna basmayı ve ailem olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. İyiydik Emre. Başka zaman tekrar açacağım. Duyuruları takip edin. Şarjım bitiyor. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.